Herkese selamlar ve merhabalar. Bugün iPhone on yedi Air'ı konuşacağız. Bu telefon o kadar garip bir telefon ki bakın yıllardır iPhone nasıl olacak sızıntılarını toplarım ve en mantıklı olanları karşınıza çıkartırım. Allah'ım bu kadar fazla sızıntı çıkar mı? Bu kadar fazla spekülasyon olur mu? Birisi diyor ki en pahalısı olacak. Birisi diyor ki en ucuz olacak. Birisi diyor ki beş milim olacak. Ama günün sonunda şimdi biliyorsunuz iki bin on sekizden beri bu işin içerisindeyim ve hep böyle bir dedikoduları kimler yapıyor, kimler yapmıyor, hani kimler doğru dedikodu veriyor bunları az çok anlayabiliyorum. Ve sizin için en mantıklı olanları toparladım ve ben bu telefonun ucuz olacağına karar verdim. Normalde Apple'ın kafası farklı çalışıyor ama hepsini sizlere anlatacağım. Şimdi bu iPhone on yedi Air nereden çıktı bunu söylemek istiyorum. En büyük kaynak iOS yirmi altı Beta ikinin içerisinden çıktı. Bir duvar kağıdının çözünürlüğüne baktığınızda bin iki yüz altmışa iki bin yedi yüz otuz altı olduğunu gördük. İyi de böyle bir iPhone yok. Bu da bizlerin karşısına yeni bir iPhone geleceğinin en büyük göstergelerinden bir tanesi oldu. Şu bilgiyi de vermek istiyorum kaçıranlar için. Samsung yakın zamanda S yirmi beş Ultra'nın Edge modelini çıkardı. Buradaki telefon bazı özellikleri kısılmış, çok güçlü ama çok da ince bir telefon. Yani aslında buna şöyle söyleyebiliriz. Ya ben bir telefon almak istiyorum. Böyle büyük kaba olmasın. Param var. Oyun oynayacağım. Çok güçlü olsun. Kamerayı da böyle ahım şahım çok kullanmıyorum ama iyi de story çekeyim dediğiniz yerde bu ince ve herkese göre iyi telefonlar karşımıza çıkmaya başlayacak. Artık moda buna doğru gidiyor. Ve biz de bundan dolayı iPhone on yedi Air'ın karşımıza çıkacağını düşünüyoruz. Şimdi Apple'ın da bu telefonu bizlerin karşısına çıkarttığında iki farklı mantık olabilir diye düşündük. İlk sızıntılara baktığımızda telefon çok ince olacak dedik. Telefon premium özelliklere sahip olacak. O zaman tüm telefonlardan daha pahalı olacak. Apple'ın en özel telefonu olacak diye düşündük. Ya sonra sızıntılar değişmeye başladı. Tek bir kamera karşımıza çıkacak. Batarya küçülmüş olacak. Böyle şarj hızı falan artmamış olacak. Demek ki bu telefon Plus'ın yerini alacak dedik. Ve şu anda iki bin yirmi beşin Eylül ayında iPhone on yedi, on yedi Pro, on yedi Pro Max ve on yedi Air ile karşılaşacağımız neredeyse kesin. Ama bu videoda söylediğim her şey dedikodu olduğu için hiçbiri de çıkmayabilir ama göreceksiniz yüzde doksanı doğru çıkacak. Bu telefonun kalınlığının beş nokta bir ya da altı milim olacağını söyleyenler var. Size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Samsung'un o Edge telefonu beş nokta sekiz milim. Yani bu telefonun aslında beş nokta sekizden aşağıya gelmesi gerekiyor. Ve buradaki telefon ince olduğu için de bizim cebimizde çok rahat taşıyabileceğimiz bir telefon olacak ve neredeyse iPhone on üç mini gibi yüz kırk gram ağırlığında olmasını bekliyoruz. Yani tam olarak böyle büyük telefon sevmeyen, özellikle kadınlar için yapılmış bir telefon olduğunu da belirtmek gerekiyor. Şöyle söylemek istiyorum. Bugün kullandığınız o büyük telefonlar iki yüz kırk gramlara kadar çıkıyor. Standart herhangi bir telefonu alsanız, mesela bak burada var bu telefon, herhangi bir standart telefon yüz doksan gram ağırlığında ama yüz kırk gram ağırlığından bahsediyoruz. Gerçekten ince olacak. Tabii ki de bunun dezavantajları da olacak. Bunlardan bahsedeceğim ama tasarıma baktığınızda bir iPod gibi gözüküyor. Ben tasarımı çok fazla sevdim. İncelik tarafında bu alt taraftaki Type-C girişleri, kullanılan yapı falan benim bayağı hoşuma gitti. Ama burada da şöyle bir sıkıntı var. Şimdi kullanılan yapı Biliyorsunuz titanyum kullanmaya başladı Apple ve büyük bir geri dönüş var. Şimdi bu aslında Pro Pro Max'lerde de karşılaşacağımız bir sızıntı ama Apple titanyum kullanmaya başlamıştı geçtiğimiz yıllarda ve bunu artık tamamen bırakabilir. E, iki yıl oldu kardeşim nereye gidiyorsun dediğin yerde Apple'ın beklentilere göre titanyumun dünyaya daha fazla zarar verdiğinden dolayı camla alüminyum karışımı bir malzemeye geçeceği öngörülüyor. Şimdi alüminyum zaten hafif bir malzeme ama camı da oraya koyuyorlar ki telefon kablosuz bir şekilde şarj olabilsin. Hem de tasarımsal detayları korumaya çalışıyorlar. Bence burada biraz A B D'deki enflasyonla beraber Apple'ın fiyat kırmaya çalışması var. Bir de biraz böyle lansman doldurma var. Tamam, hani şeyi çok seviyoruz, çevreyi çok seviyoruz. Her şey çok iyi, çok hoş ama bu büyük firmaların biraz da böyle bizi bazen kandırmaya çalıştığı yerlerde oluyor. Mesela bundan iki üç yıl önce Apple, Apple Watch'un lansmanında neredeyse dakikalarca çevreden bahsetmiş. Apple Watch üretilirken çevreye zarar vermediğini söyleyip şu hareketi yapıp hop lansmanı kapatmıştı. Şimdi tamam, çevreye önem vermeleri çok güzel ama böyle detaylar da var. Titanyumdan vazgeçip cam alüminyum karışımı karşımıza ince bir telefon çıkacak. Aksiyon butonu olacak ve aynı zamanda bu iPhone on altı Pro Max'lerde, Pro'larda gördüğümüz kamera denetim butonunu da bu telefonda göreceğiz. Telefon tabii ki Type-C ile beraber geliyor ama şimdi on yedi Plus'ın yerini alıyor dediysek kamera denetim butonuyla beraber geliyor olması büyük bir avantaj olacak. Çünkü biliyorsunuz normalde on altı Plus'ta ya da direkt olarak on dört Plus, on dört gibi telefonlarda bizim karşımıza eylem butonu çıkartılmamıştı. Bu da Apple'ın her zaman özellikleri uygun fiyatlı telefonlara geç verdiğini gösteriyor ama bu telefon uygun fiyatlı olacaksa ve kamera denetim butonuyla beraber gelecekse de bu iyi işaretlerden bir tanesi. Sızıntılar bunu çok söylüyor ama ben çok fazla inanmıyorum. Bunun da en büyük sebebi telefon bu kadar ince olacakken kamera denetim butonu gibi neredeyse kimsenin kullanmadığı o butondan bence vazgeçeceklerdir diye bir teknoloji editörü olarak yorum yapabilirim. Apple'ın uygun fiyatlı telefonlarda bize attığı en büyük kazık ama en büyük kazık altmış hertz. Ya altmış bin lira, yetmiş bin lira on altı Plus satıp sen nasıl gidip altmış hertz ekran satarsın? Ya inanılmaz ya. Mesela biraz önce şu telefon mesela, tamam mı? Şu telefon A yirmi altı. Bu telefon bile hani böyle on on beş bin liralık bir telefon içerisinde altmış hertzlik bir ekranla gelmiyor. Apple'ın bize bunu yapmaması lazım. Peki Air modelinde nasıl olacak? Air modelinde Apple ProMotion teknolojisiyle beraber karşımıza çıkması bekleniyor. ProMotion ekranın saniyede yüz yirmi defayla bir defa arasında yenilenmesi denen bir teknoloji. Siz telefonu kullanmıyorken ekran çok yavaş yenilenecek, bataryasını koruyacak ama böyle Twitter timeline'ında destekleyen oyunlarda bir anda akıcılaşmaya başlayacak. Bu güzel haberlerden bir tanesi. Ekran boyutu da altı nokta beş inç olarak bekleniyor. altı nokta beş inç aslında tam olarak böyle on altı ile on altı Pro Max arasında böyle ortada bir telefon isteyenlerin isteyeceği bir telefon olarak karşımıza çıkıyor. Aslında baktığınızda on altı Plus'ın biraz daha ince versiyonunu Apple burada bizlerin karşısına çıkartırken direkt olarak iyileştirilmiş özelliklerle geliyor. Mesela bu Air modelini Plus'ın yerine koyup hala altmış hertz ekranla gelseydi büyük ihtimalle tekme tokat eleştirirdik Apple'ı ama bu sefer biraz akıllanıyor gibi.
Şimdi bu telefonla alakalı pahalı olmayacak, tüm telefonlardan daha yukarıda olmayacak dememizdeki en büyük sebeplerden bir tanesi işlemciyi ve kamerayı görmemiz oldu. Arka taraftaki kamera tasarımına baktığınızda çok farklı dedikodular var ama buradaki en güçlü ve en sağlam dedikodu tek kamerayla gelecek olması. iPhone X R'ı hatırladınız mı? iPhone X R gibi bir tasarımla ama böyle kendini ortaya koydurmuş ya üçlü kamera dizilimiyle ya da tekli kamera dizilimiyle beraber bu telefon karşımıza çıkabilir. Buradaki kamerada kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde olacak ve bir diğer detay olan işlemciye baktığınızda da aslında iPhone on yedi serisinde iki farklı işlemci göreceğiz. Uygun fiyatlı modellerde A on dokuz işlemcisini görürken Pro modellerde A on dokuz Pro işlemcisini göreceğiz. Aslında buradaki A on dokuz işlemcisi biraz daha yavaş olacak. Aynı iPhone on altılardaki, aslında on altı Pro Max'lerdeki işlemci gibi. Yani burada Apple bizlere uygun fiyatlı bir işlemci sunuyor. Ama günün sonunda telefon yavaş olmayacak. Şimdi gelelim bazı şeylerin bedellerine. Arkadaşlar, bu telefonu yapmanın bir bedeli var. Telefon ince olacaksa yer kaybediyorsunuz demek. Telefon ince olacaksa bataryadan feragat etmeniz gerekiyor demek. Hoş, Honor gibi telefonlar çok ince telefonları karşımıza çıkartıp bataryayı nereye koydunuz derken hala yüksek boyutlu bataryaları koruyabiliyorken Apple tarafında durum çok da öyle değil. Bakın önümdeki notu direkt okumak istiyorum size. iPhone on yedi Air kullanıcılarının yüzde altmışı ile yetmişini şarj etmeden tam bir gün geçirebileceği tahmin ediliyor. Yani telefonu alan her on kişiden dördü büyük ihtimalle eve döndüğünde şarj aletim nerede diye etrafta dolaşacak. Bu kötü bir deneyim. Peki bu normalde diğer telefonlarda nasıl? Diğer iPhone modellerinde her on telefonu alan kişiden ikisi ya da biri eve geldiğinde şarjı olmayacak. Yani yüzde sekseni yüzde doksanının şarjı tüm gün yetecek. Apple Air modelini çıkartıyor ama pil tarafında baya baya insanları üzecek. Telefon yavaş şarj oluyor. Şimdi bu on altı Pro Max'te de öyle. Telefon otuz beş wattla şarj oluyor ve bir saate yakın bir süresi var. iki bin yirmi altı yılında bence bu seviyeler ne Samsung telefonlarda ne Apple telefonlarda kabul edilebilir değil. Bugün geçtiğimiz günlerde tanıtılan Honor dört yüz on sekiz bin liralık telefon arkadaşlar seksen wattla şarj oluyor. E bu telefon otuz beş wattla şarj olacakmış. Komik. on altı Pro Max de öyleydi. on üç Pro Max de öyleydi. Böyle gidiyorlar. Yani Apple bu hızlı şarj işinde Samsung gibi elini böyle bir taşın altına sokmuyor. Bu biraz bizi üzüyor. Ama burada ilginç bir detay var. Telefon elli watt hızlı kablosuz şarj olacağı söyleniyor. Yani telefonu kabloyla değil kablosuz olarak daha hızlı bir şekilde şarj edebilecekmişiz. Fiyatlandırmaya baktığımızda iPhone on altı Plus'a benzer bir fiyatlandırmanın aslında burada karşımıza çıkması bekleniyor. Yani S yirmi beş Edge ile benzer bir fiyata yetmiş bin liralar seksen bin liralar karşımıza çıkması bu telefonun bekleniyor. Bir teknoloji editörü olarak şunu söyleyebilirim. Telefonu devamlı olarak kullanmayan, telefon güçlü olsun, işte telefonlara arada sırada story atayım, arada sırada fotoğraf atarım, ben işte işe giderken gelirken telefona bakarım diyen bir kadınsanız, diyen bir erkekseniz bu telefon size göre olur. Ama böyle telefonla devamlı oyun oynayan, kamerayı kullanan, işte bataryası iyi olsun diyen birisiyseniz iPhone on yedi Air modeli sizin için biraz ölü doğmuş demektir arkadaşlar. Ama benim anlatabileceğim sızıntılar böyleydi. Bir diğer videolarda hem uygun fiyatlı iPhone on yedi için hem daha pahalı olan on yedi Pro Max için sızıntılara da yakından bakacağız. Furkan Karaca YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Benden şimdi bu kadar. Tabii ki sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Apple ne yapmaya çalışıyor?